Bile bembeyaz olmuş. Sen gelmişsen kime değilsen gösterirsen. Allah hele git kendine bak. Bir de bana diyor abla. Abla senin o anandır. Kendini bir poh sanıyor anladın mı?
Aa biri yazmış abla ben de geleyim yazmış.
Ben ondan dolayı ben öyle şey... Ha ben diyeyim kırk iki yaşında bir hafta he gösteriyorsun. O gözlük de burada. İmanım gidiyor öyle insanlardan. Yalan mı söyleyeyim? Ben sevmek zorunda mıyım öyle insanları? Yo. Ben onunla P K atmak zorunda mıyım? Yo. O bana istek atmış. Ben ona istek atmamışım. Tanımam etmem. Abla kötü yorumları görüyorsun seni sevenleri. Benim sevenleri hepsini görüyorum valla candır.
Ben Sıla Selim hepsine bakayım. Güzel olanların hepsine bak. Ha, profili fake'tir.
Hele dur hırsızlığa gidelim. Hele bir baksana Diyarbakır gündeme düşmüş mü?
Ya yok lo.
Valla seni alırım satmam ya.
Roza dişlerin nerede? Biri yazmış Roza dişleri.
Rozan'ın dişleri yok artık.
O, o Berfin'i yazmış ha.
Gülü. Beraber gidin.
Nere?
Ben seni sana, arabayı sanayiye bırakak.
Ee, bizim arabayı bırakın.
He.
Sonra seni getirir buraya bırakın. Ekspere gidecek.
Bakın şimdi söyleyeyim.
İki araba gidin.
He.
Tek bizim arabayı bıraksın.
Tamam.
Yanıyor. Ya da ben gelmeyeceğim.
Tamam in. İn aşkım git. Geliyorum abi. Arkandayım. Hadi Roza.
Allah için bu yayını açtığında alta yaz Diyarbakır yayının yüzde sekseni sana nereli?
Ve birazcık ben söyleyeyim sana vereceğim.
Hala Alta yazdım Diyarbakır.
Valla. Ha, alta yaz Diyarbakır.
Anne! Anne! Anne!
Bundan sonra öyle yapacağım. Aşağıya yazacağım Diyarbakır. Bir tanesi yazmış diyor ki o yanındaki konuşmasın.